Dehancer ekibi geçtiğimiz aylarda benimle iletişime geçti ve film yapımcıları, gerek fotoğrafçılar ve mobil fotoğrafçılar için böyle bir uygulama geliştirdiklerinden bahsettiler. Bir fotoğraf kanalı olarak da benim incelememi talep ettiler. Tabii bunun ücretli bir inceleme olmadığını da söylemek istiyorum. Malum hani incelemeler vesaire yapılırken para karşılığı bir şeyler yapıldığı için insanlar yanlış yönlendirilebileceğini düşünüyor. Fakat bu o tarz bir inceleme olmayacak sizler için. O yüzden bu videoda bahsedeceğim şeyler tamamen kendi fikirlerim olup bu videonun akışında sizlere programın nasıl çalıştığını göstereceğim ilk başta Premiere Pro üzerinden. Ondan sonra mobilde nasıl çalıştırabileceğinizden bahsedeceğim ve programla ilgili artı eksi gördüğüm noktaları da videonun sonunda bulabilirsiniz. Videoda izlemiş olduğunuz görüntüler belki biraz size normalde sosyal medyada gördüklerinizden farklı gelmiş olabilir. Çünkü Dehancer aslında film simülasyonlarını tarayarak, yani filmleri tarayarak onlardan oluşturduğu dijital negatiflerle bir kendisine algoritma geliştirmiş. Bu programdan önceden de bahsettiğim gibi gerek fotoğraf çekenler, video işleriyle ilgilenenler, mobil fotoğrafçılık yapanlar çeşitli alanlarda kullanmak üzere satın alabiliyor. Yani örnek veriyorum, sadece fotoğraf çekiyorsunuz, sadece Lightroom versiyonunu satın alabilirsiniz. Ya da sadece film işleriyle ilgileniyorsunuz ve renklendirme için kullanacaksınız. Sadece Premiere Pro veya Final Cut Pro versiyonunu da satın alabilirsiniz. Bu arada içeriklerini incelediğim için bana yüzde onluk bir kupon kodu tanımladılar. Eğer programı denedikten sonra satın almaya karar verirseniz de Taygun on indirim kodunu kullanarak yüzde onluk bir indirimden de faydalanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz Premiere Pro üzerinden bakmaya devam edelim. Şimdi Premiere Pro üzerinden baktığınız zaman ekranımda bir şeyleri farklı görebilirsiniz. Çünkü benim çalışma alanım genelde bütün panellerin açık olduğu şekilde olmuyor Dehancer'ı ilk attığımda. Özellikle siz de kullandığınız program her ne olursa olsun mutlaka Premiere Pro vesaire kullanırken hangi alanda çalışacaksanız ona göre bir çalışma alanında edit yapmaya dikkat edin. Tabi burada yapacağım iş renklendirme ile ilgili olduğu için de ben burada color, yani renk paneli üzerinden gitmeye çalışacağım. Bu noktada yapacağımız tek şey elime uygun gelen bir log görüntüyü alıp Premiere Pro'daki timeline'ıma atmak olacak. Şimdi log'dan bahsetmişken logaritmik çekimin ne olduğu ile ilgili önümüzdeki videolarda da detaylı bir açıklama yapacağım ama Dehancer'ın programını indirdikten sonra fark ettim ki uygulamayı tasarlayan kişiler aslında en iyi şekilde faydalanabilmeniz için log görüntü çekmenizi istemişler. E, Fujifilm'in F log ikisini tamamen destekliyor. F log'unu da destekliyor.
Zaten bu tarz işlerde renklendirme de yapacağınız için maksimum derecede performans almak adına log çekim yapmaya özen göstermeniz lazım. sekiz bitlik video çekimlerinde pek iyi bir performans alacağınızı zannetmiyorum. Bu arada benim masa üstündeki paneller sizde ilk başta böyle görünmüyor olabilir. Çünkü Premiere Pro'nun içerisindeki ayarlarda burada Settings kısmına, şu anahtar ikonuna geldiğiniz zaman aslında Vectorscope Parade yani R G B formatında ve Waveform Luma görecek şekilde ben bu üç ayarı kullanıyorum. Sizde farklı görünebilir ama Vectorscope dediğimiz şey aslında özellikle şu bölge cilt tonlarını, ten renklerini ayarlarken benim kullandığım bir şeyken burada Parade yani R G B dediğimiz şu panel ise tamamen fotoğrafta veya videodaki mantıkla daha doğrusu anlatacak olursam kırmızı, yeşil ve mavi panellerindeki renk dağılımı benim videomda nasıl? Benim bunu görmemi sağlıyor. Altta bulunan waveform yani Luma'yı kullandığım zamansa tamamen karanlık noktalarım ne kadar karanlık ki bunları sıfır değeriyle anlayabiliyorum. Ya da aydınlık tonlar, parlak tonlar ne kadar parlak. Amaç burada sizler için renklendirmeyi yaparken tepelere çok fazla değmemeye çalışmak olmalı. Çünkü olur da sıfır derecesine çok fazla gelirseniz siyah tonlara çok fazla veri kaybetmeye başlıyorsunuz. Keza yüzün üzerine çıkarsanız da gene aynı sıkıntıyı beyazlarda yaşamaya başlıyorsunuz. Şimdi Dehancer bir eklenti olarak geldiği için F X panelinde direkt zaten Dehancer olarak araştırdığınız zaman karşınıza çıkıyor. Burada Dehancer Pro'yu direkt olarak klibin üzerine sürükleyebilirsiniz ki bence çok doğru bir yöntem değil. Ben genelde bu tarz renklendirmeleri yaparken Adjustment Layer kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü kliplerin üzerine attığınız zaman bu tarz ayarları, efektleri ka-, açıp kapatmak biraz daha zorlu olabiliyor. Renklendirmemi görmek için genellikle ben bir Adjustment Layer'ı üzerine katman olarak getiriyorum ve klip süresince o Adjustment Layer'ı uzatıyorum ki bütün mevcut klip süresi boyunca geçerli olsun. Şimdi buraya baktığımız zaman yapacağımız ilk şey aslında efektler panelinde Dehancer'ı aramak oluyor. Ben de halihazırda burada. Dehancer Pro'yu burada sürükleyip Adjustment Layer katmanımın üzerine atıyorum. Ve direkt olarak uygulandığında karşınıza gelen görüntü biraz sıkıntılı gözükebilir. Bu renkler tam istediğiniz gibi çıkmayabilir. Fakat panik yapacak bir şey yok. Burada yapacağımız birkaç temel ayar var. Şimdi sağ taraftaki panele bakarsak orası biraz sıkıştığı için hafif açmaya çalışacağım şu şekilde. Tamam. Şimdi ekran bu şekilde. Vectorscope ve R G B ve Luma panellerim burada. Renklendirme panelimde de burada Dehancer'a baktığınız gibi görebiliyorsunuz. Şu F X tuşuna basarak da zaten açıp kapatabilirsiniz. Şimdi burada Dehancer'ı kullandığınız zaman eğer ki lisans alırsanız da bu arada License Info kısmına gelip zaten lisans bilgilerinizi girerek de aktif edebiliyorsunuz. Peki, şimdi öncelikle yukarıdan aşağı başlayacağız. Buradaki panellerin hepsi program içerisinde kendinize göre kişiselleştirebileceğiniz ayarlardan oluşuyor. Yani ben burada input kısmına geldim, dikkat ederseniz source yani Rec yedi yüz dokuz karşıma çıkıyor ki bu genellikle standart olarak kabul edilen bir renklendirme formatıdır.
Ama kameranın seçilmediğini görüyorum. O yüzden ilk başta Choose Camera diyerek hangi kamerada bu çekimi yaptıysak, dikkat ederseniz burada Apple'dan iPhone serileri var, Blackmagic Pocket'lar var, Canon kullanıcıları bunu kullanabilir. Fujifilm'in de X H iki S'in F-Log'unun burada olduğunu görebiliyorum. X H iki S dışındaki diğer kameralarda X T üç var ve diğerleri nedense görünmüyor. Bununla ilgili ben Dehancer'a bir mail atacağım. Aklımda bu arada var. Çünkü ben X T dört de kullanıyorum. X T dörtte de on bit kayıt yapabiliyorsunuz hatırlarsanız. F-Log ikiyi burada ben seçtiğim zaman tıkladığımda göreceksiniz bu sefer renklendirme aslında tamamen farklı bir noktaya evrilmiş oldu. Yani deminki renklendirme ile şu ankinin hiçbir alakası yok. Çünkü kameranın ne olduğunu tanımlayınca Dehancer ona göre zaten renk eşleştirmelerini kendisi yapabiliyor. Şimdi bu noktada Dehancer'ı eklenti olarak kullandıktan sonra da burada exposure, temperature yani sıcaklık, tint gibi ayarları kendimize uygun gördüğümüz noktada ayarlayabiliyoruz. Fakat burada Dehancer biraz daha hassas. Yani siz burada şey gibi düşünmeyin. Lightroom'da veya işte örnek veriyorum Premiere'de Lumetri Color kullanır gibi düşünmemeniz lazım. Bu panel genelde alışılagelmiş olduğunuzdan çok daha hassas. O yüzden çok ufak ayarlar yapmanız genellikle iyi görüntü için yeterli oluyor. Ve aynı zamanda eğer ki panele burada bakarsanız da zaten özellikle burada sol taraftaki waveform'a bakmanızı istiyorum. Bakın Dehancer'ı kapattığımda nasıldı? Ne kadar sıkışmıştı? Ki bu log görüntünün aslında anlamı bu demek. Logaritmik görüntü bütün verileri sıkıştırır. Dehancer'ı aktif, aktif ettiğiniz zaman Dehancer'ı bütün görüntü açıldı. Burada sıfır değerlerine biraz çarpması sıkıntı değil. Çünkü burada dikkat ederseniz burada biraz karanlık alanlar var zaten video içerisinde. Bu benim için normal. Zaten gökyüzünün de burada patlamadığını waveform grafiğine baktığımda yüze değmemesinden anlayabiliyorum. Eğer biraz pozlamayı arttırırsam bakın nasıl hemen veriler yüz düzeyine gelmeye başladı ve dikkat ederseniz de zaten video patlamaya başladı. O yüzden ben eski ayarıma sıfır düzeyine tekrardan geri getiriyorum. Burada exposure'da yapacağınız ayarlar çok çok önemli değil açıkçası. Yani benim adıma çok önemli değil bu video için. Şimdi film kısmına gelirsek eğer, film kısmında biraz işlerin Dehancer için enteresanlaştığını ve bizler için de farklılaştığını görebiliyoruz. Çünkü burada Dehancer tarayabildiği bütün filmlerin aslında profillerine göre bize renklendirmeler yapabiliyor. Yani ben burada örnek veriyorum Fuji'nin Eterna Vivid beş yüzünü kullanırsam Fuji'nin Eterna'sına göre renk almaya başlıyorum. Ki Eterna bu arada çok tercih edilen de bir profil Fujifilm kullanıcıları tarafından ve buna erişebiliyor olmak da oldukça güzel. Burada önemli olan, şu anki görselde zaten bir cilt tonu yok aslında ama bizim için doğru pozlamak çok önemli. Log formatına çekmek çok önemli. Çünkü eğer sizin çektiğiniz görüntüdeki beyaz ayarı sıkıntılıysa, işte aldığınız güneş veya dinamik aralıkla ilgili bir takım sıkıntılarınız varsa ister istemez burada zaten kırmızı, yeşil ve mavi tonlarında da biraz sekmeler ve bozulmalar görebilirsiniz. Burada özellikle sizler de deneme sürümünü kullanarak aslında Dehancer'ı test edebilirsiniz.
Burada benim yapacağım ayarlar genellikle çok farklı senaryolara göre değişkenlik göstermekle birlikte biraz minimal diyebileceğimiz bir ayar olacak. Fakat sizin için önemli olacak efektlerden bir tanesi aslında film grain yapısı. Çünkü ben ilk başta Dehancer'ı kullandığımda ve videoma eklediğim zaman grain yapısı beni biraz rahatsız etmişti. Orada film grain yapısına geldiğiniz zaman sekiz milimetre yerine custom, yani kişiselleştirebileceğiniz bir grain yapısı atayabiliyorsunuz. Burada grain'in büyüklüğünü size menüsünden ayarlayabiliyorken grain'in miktarını da aynı şekilde amount menüsünden ayarlayabiliyorsunuz. Burada koyu tonlarda, orta tonlarda, highlight'larda bu grain yapısının nasıl görüneceğine kadar zaten her şeyi kişiselleştirmek sizin için mümkün. Özellikle eski filmlere baktığınızda parlak alanlarda grain görmeye çok alışık değiliz de koyu tonlarda veya siyahlığın çok bulunduğu alanlardaki grain yapısı o malum Yeşilçam filmlerinde falan da çok dikkatinizi çekmiştir. Burada tamamen orada Dehancer'ı kullanarak aslında o film simülasyonuna erişebiliyorsunuz diyebilirim. Gelelim burada Dehancer'ı biraz meşhur eden efektlerden bir tanesine. O da halation efekti olacak bizim için. Halation özellikle kontrastlı alanların çok fazla olduğu yerlerde daha çok böyle farklı renklerin birleşiminde oluşan ve filmde elde edebileceğiniz bir görünüm. Bunu ben hani enable bile etsem zaten burada çok minimal olarak aslında bir fark göreceksiniz. Ben bile tam ekrandan baktığımda çok rahat bir şekilde bunu gözlemleyemiyorum. Ancak özellikle ışığın biraz güçlü olduğu ve ton farklılıklarının, kontrastın fazla olduğu yerlerde halation'ı kullanırsanız da akşam saatlerinde böyle size black mist filtre kullanıyormuş gibi güzel bir efekt de verecektir. Genel olarak Dehancer'ın kendi içerisinde işte film hasarına kadar kişiselleştirebilmeniz, vinyet atabilmeniz veya bunları sanki bir L U T'mış gibi, lookup table'mış gibi yani dışarıya export edebilmeniz de ve düzenli olarak kullanabilmeniz de mümkün. Özellikle export edebilmeniz şuna da yarıyor. Ben bizzat kullanmadım ama bu L U T dediğimiz şeyi export ettiğiniz zaman tamamen kendi çektiğiniz kameralarda benzer renk tonlarını yakalayabileceğiniz ve herkesin kendi Premiere Pro'sunda ya da Final Cut Pro'da kullanabileceği bir aslında renk uzayı oluşturmuş oluyorsunuz. Farklı kameralardan çıkacak işlerde özellikle renklerin birbiriyle uyuşması için bu lookup table'ı kullanmak ya da bu export L U T özelliğini kullanmak oldukça önemli bir nokta. Şimdi gelelim Dehancer'da aynı şekilde mobilde eğer kullanmak isterseniz nasıl mobilde kullanabiliyorsunuz? Şu an için Dehancer Apple'da özellikle çalıştığını belirtmiş. Android uygulamalarda henüz desteklenmiyor. Bunu söylememde fayda var. Fakat çalışma prensibi tamamen Premiere Pro'da olduğu gibi Android'de de aynı. Nasıl Premiere Pro'da edit kısmına geliyorsak burada da özellikle fotoğrafımızın içerisine tıkladıktan sonra edit kısmında kendimiz profilleri seçebiliyoruz.
Alt menüye dikkatinizi çekmek istiyorum. Buralarda güncellemeleri sıklıkla yapıyorlar. Source olarak burada gene menüye girdiğimizde pozlama telafisi gibi, renk sıcaklığı gibi ayarları burada yaparak değiştirebiliyorsunuz. Açıkçası iPhone'da yaptığımda şunu fark ettim. Özellikle RAM ve işlemci aslında çok fazla fark ediyor demek ki Dehancer'ın çalışmasında. Çünkü bilgisayarda işlediği F-Log veri ne kadar yavaş olsa da burada bakarsanız eğer yaptığım değişiklikler anlık olarak direkt kaydedebiliyor. Yani bu noktada söyleyebiliriz ki Dehancer aslında mobil uygulamalarda fotoğrafı işleme konusunda aslında çok daha hızlı. Zaten bu noktada fotoğrafı işleme konusunda Lightroom'da ve Photoshop'ta da ben aslında hızlı bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Fakat videodaki veri çok daha fazla olduğu için burada büyük ihtimalle videoda daha yavaş çalışması oldukça normal. Gene burada film simülasyonlarına girdiğimiz zaman mesela Agfa Color var portrait olarak. Bunlar tabii manzara fotoğrafı, çok uygun değil bunun için. Astrum Color falan gibi farklı renkler var. Cinestill var gene görebileceğimiz. Burada push ve pull etkisini yaptığımız zaman çok az da olsa renklerin parlaklığında bir fark görebiliyorsunuzdur. Developer kısmına geldiğimizde Contrast Boost gibi özellikler, Gamma Correction'da fotoğrafta alıştığımız gibi. Burada belki gene önemli olan, yani kullanmaktan keyif alabileceğiniz şey Film Grain uygulaması. Tıpkı diğer uygulamalarda olduğu gibi burada da Dehancer'da fotoğrafa grain atabiliyorsunuz ve grain'in dokusunu anlık olarak attığınız oranda takip edebiliyorsunuz. Ve gene kendi içerisinde birden fazla, yaklaşık olarak galiba ona yakın grain profili var. Baktığınız hiçbiri size uymuyor. Direkt oradan Custom'dan kişisel grain menüsüne geçerek de kendi grain tipinizi oluşturabiliyorsunuz. Gene bu tarz bir uygulamada cep telefonu için de olsa Bloom efektinin Halation'la birlikte olması gayet hoş olmuş aslında. Tabii bütün ayarları yaptıktan sonra da kendiniz export alarak da Dehancer'da editinizi tamamlayabiliyorsunuz ve ondan sonra paylaşabiliyorsunuz. Açıkçası renklendirme kendi içerisinde zorlu bir iş. Ben bunun farkındayım. Zaten color grading dediğimiz şey yurt dışında bir meslek olarak yapılıyor. Tek bir kişi yapıyor, filmleri renklendiriyor ve aslında çok pahalı da bir hizmet. Ben özellikle bu tarz Dehancer gibi programları köprü program gibi de düşünüyorum. Yani siz bütün süreç boyunca Dehancer'dan faydalanabilirsiniz ve aynı zamanda arka planda renklendirmenin temelini, renklendirmeyi nasıl yapabileceğinizi, doğru ekipmanlarla yapabileceğinizi de öğrenmeye çalışmanız lazım. Premiere Pro içerisindeki Lumetri Color bir noktaya kadar size bir şeyler verebildiği için Dehancer bence özellikle Final Cut Pro ve Premiere kullanıcıları için oldukça iyi bir eklenti gibi duruyor. Şimdi gelelim programın benim gördüğüm negatif taraflarına. Burada benim ilk başta fark ettiğim şeylerden bir tanesi, Dehancer Pro'yu uyguladıktan sonra aslında bilgisayarım çok fazla kasmaya ve zorlanmaya başladı.
Ben bir iMac kullanıyorum. Ancak RAM konusunda yirmi dört gigabayt kadar bir RAM'im olmasına rağmen bu renklendirmeyi yaparken sahnelerin geçişleri arasında aslında çok da zorlandığını ve bilgisayarın bunu okumakta sıkıntı yaşadığını görmeye başladım. Bunun sebebini araştırdığım zaman aslında Dehancer bu noktada renklendirmeyi yaparken her bir kareyi, yani yirmi beş F P S'de her bir kareyi tek tek çalışarak bu düzenlemeyi yapıyormuş. Dolayısıyla sistemi her ne kadar yüksek olsa da RAM konusunda Dehancer'ı kullandığında sıkıntı yaşayan internet üzerinde bir sürü insan bulabilirsiniz. Şimdi ikinci noktada gelecek olursam da Premiere Pro ve DaVinci arasında gidip gelenler belki aranızda vardır. Yani ben Dehancer'ı kullansam, Premiere Pro kullansam çok daha mı iyi diye düşünürseniz de orada da şöyle bir durum var. Program gerçekten bu tarz işleri yapabilecek bir eklenti için oldukça pahalı. Siz de web sitesine girdiğinizde zaten fiyatları görecek ve büyük ihtimalle oha Taygun hani program gerçekten bu fiyatta mıymış diye bana soracaksınız büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Üretici tamamen onlar. Ben bununla ilgili geri dönüşümü de zaten incelemeyi yaptıktan sonra Dehancer'a ileteceğim. Ancak demek istediğim önemli şöyle bir nokta var. Eğer ki kafanızda DaVinci Studio öğrenmek varsa, yani Resolve Studio'ya geçecek ve para ödeyecekseniz zaten, zaten Dehancer'ın yapabildiklerini DaVinci Resolve'da elbet yapacaksınız. Yani DaVinci Resolve'a geçip artı üzerine bir de Dehancer'a para vermek çok gereksiz bir maliyet olacaktır. Fakat Premiere Pro kullanıcısıysanız ya da Final Cut Pro kullanıyorsanız onların içerisindeki renklendirme araçları size çok fazla yeterli gelmeyebilir. O zaman o noktada siz gerçekten renklendirmeyi öğrenene kadar Dehancer'ı kullanmak evet oldukça efektif bir çözüm olacaktır. Evet, keyifli bir program. Özellikle renklendirmeyi öğrenmek ve tek tek bütün slider'larla hani zaman geçirerek kendinize has olan görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Özellikle sosyal medyada herkesin birbirinden farklı olmaya çalıştığı bir ortamda Dehancer insanlara o film görünümünün dışında kendilerine has diyebileceğimiz, yani herkeste kolay kolay bulunamayacak bir renk paletini, renklendirmeyi sunuyor bana kalırsa. Fakat bunu yapmak için istediği fiyat bana kalırsa biraz fazla. Ve özellikle de tekrar hatırlatıyorum ki bu programı satın alacaksanız lütfen web sitesi içerisindeki sistem gereksinimlerini karşılıyor mu bilgisayarınız? Buna özellikle bakmaya çalışın. Kanalda birçok kişinin bu arada fotoğraf çektiğinin farkındayım. Eğer sizler için de faydalı olacağını düşünürseniz lütfen yorumlar kısmına yazın. Dehancer'ı bu sefer Lightroom üzerinden ya da Photoshop üzerinden sizlere gösterip tekrardan programda renklendirmeleri nasıl yapabilirsiniz, nasıl içerisinde renk profilleri var bunları da size gösterebilirim. Bugünkü içerikte sizlere elimden geldiğince Dehancer'ı anlatmaya çalıştım. Eğer siz de programı kendiniz için deneyimlemek isterseniz de açıklama kısmına bırakacağım linki kullanarak da bilgisayarınıza deneme sürümünü indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.